Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, akıl almaz açıklama geldi. İsrail'i yok edebilir dedi. Amerikalı isim Erdoğan zamanlama konusunda çok hassas diyerek açıkladı. Kıymetli izleyenler, Amerikalı askeri analist Douglas Macgregor, Filistin-İsrail Savaşı'nda Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Orta Doğu'daki etkisine dikkat çekerek Erdoğan Orta Doğu'da İsrail'i yok etme kapasitesine sahip olan tek adamdır dedi. Filistin-İsrail Savaşı'nda ölü sayısı her geçen dakika artıyor. Bir ayı geride bırakan savaşta ölü sayısı 10 bini aştı. Her 10 dakikada bir çocuğun öldüğü savaş için dünya gözlerini ve kulaklarını kapatırken Amerika ise tüm desteğini İsrail'e çevirmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde İsrail için 15 milyar dolara yakın yardım istenen Amerika'da uzmanlar Türkiye için uyarılarda bulunuyor. Amerikan ordusu emekli albayı ve askeri analist sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşımda dikkat çeken sözler sarf etti. Türk askerinin mutlaka Gazze'de savaşacağını belirten Amerikalı isim, Erdoğan Orta Doğu'da İsrail'i yok etme kapasitesine sahip olan tek kişi, dikkatli olun dedi. Douglas Macgregor sosyal medya hesabından şu paylaşımı yaptı. Türk askeri mutlaka Gazze'de savaşacak. Erdoğan zamanlama konusunda çok hassas biri. Ülkesini seferber edecektir. Bu olacak, onu reddetmek hata olur. Erdoğan Orta Doğu'da İsrail'i yok etme kapasitesine sahip olan tek kişidir. Onun hakkında dikkatli olun ifadelerini kullandı. Bu paylaşımından kısa süre sonra dikkat çeken bir paylaşım daha yapan Macgregor, Erdoğan'ı ciddiye almamak hatadır. Yüzlerce yıldır Filistin'de olan Türkler, bir zamanlar Orta Doğu'daki Arap dünyasının çoğunu kontrol eden Türk İmparatorluğu. İnsanlar Türkiye açısından Yahudilerin İslam topraklarında durduğunu unutuyor ifadelerini kullandı.